Günaydın. BIST yüz endeksi günü yüzde bir virgül kırk beş oranında değer kazancı ile on bin sekiz yüz doksan beş puandan tamamladı. Gün içerisinde on bin yedi yüz elli iki on bir bin seksen sekiz bant aralığında hareket eden endekste gün sonunda işlem hacmi iki yüz on beş virgül beş milyar T L oldu. Borsada dünkü işlemlerde yüz elli sekiz adet yükselen hisseye karşılık üç yüz altmış altı adet hisse günü düşüş ile tamamladı. Hisse bazlı Yapı Kredi, Koç Holding, İş C T R endekse katkı sağlarken Migros, Sasa, Aselsan endeksi baskılayan tarafta yer aldı. Bankacılık endeksi dün yüzde altı virgül beş yükselirken sanayi endeksi yüzde sıfır virgül yetmiş bir değer kaybetti. Yapı Kredi'nin yüzde altmış bir virgül ikisinin First Abu Dhabi Bank'a satılacağı yönündeki haberler ve Barclays'in Türk bankalarının tahvilleriyle ilgili tavsiyesini ağırlık artıra çıkarmasıyla bankacılık endeksi yüzde beşin üzerinde yükseldi. Dün bankacılığa ilişkin haber akışının etkisiyle Borsa İstanbul'da yükseliş hızlandı. T L bazlı zirvesini on bir bin seksen sekize yükseltti. BIST yüz endeksinde güne yukarı yönde başlanmasını beklemekteyiz. Endekste on bin sekiz yüz elli üç ve on bin altı yüz yetmiş sekiz seviyeleri üzerinde pozitif görünüm devam edebilir. Teknik takip listemizde olan hisseler Arçelik, İş C T R, Sabancı Holding, Tüpraş ve Turkcell. Bugün küresel piyasalarda Amerika Birleşik Devletleri'nde F E D toplantı tutanakları, Euro bölgesinde E C B Başkanı Lagarde'ın konuşması öne çıkıyor. Bugün yurt içinde veri gündemi sakin seyretmekle birlikte Aygaz, Coca-Cola, Türk Hava Yolları ve Tüpraş'ın iki bin yirmi dört birinci çeyrek dönemine ilişkin finansal sonuçlarını açıklaması bekleniyor. Dün Morgan Stanley tarafından yayınlanan raporda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın perşembe günkü toplantıda faizi sabit bırakacağının öngörüldüğü belirtildi. Raporda yıl sonu dolar T L beklentisi otuz altı olurken enflasyonun yüzde kırk üç virgül dört seviyesinde korunduğu belirtildi. Morgan Stanley ayrıca Merkez Bankası'nın Kasım'a kadar faizi sabit tutmasını, yıl sonunda ise politika faizinin yüzde kırk beşe inmesini beklediğini açıkladı. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.